Evet, merhabalar, nasılsınız? Herkese Review Broow kanalından selamlar. Bugün Mario Kart 8 Deluxe Edition ya da Mario Kart 8 Deluxe'un kutu açılışını yapacağız. Zaten kutuda zaten jelatin var. Jelatinini açacağız. Tadına bakacağız. Biraz da görüntü alabilirim belki oyundan. Mario Kart 8 bunun abisi mi oluyor, neyi oluyor bilmiyorum. O var. Bir de bende şöyle ufacık bir detay. Küçük eski Game Boy Advance'deki Mario Kart var. Neyse, hemen açalım. Şöyle tuğlumuzda şu jelatini. Aslında şurada yeri var ya. Değil mi? Yutmak için bir yeri var. Olsun, ben yine de bunu kullanacağım. Şöyle kutuya zarar vermeden açalım. Evet. Bu arada Amazon.de'den aldığım için Almanca yazıyor üzerinde. Bütün yazılar. Jelatinini açtık. Şöyle atalım poşeti. Of. Çok güzel bir kokusu var. Şöyle baktığınızda içerisinde kitapçık yerine oyundaki tuşları vesaire anlatan bir yazı var. Bu da Almanca zaten. Oyunumuz da şurada. Oyunumuzu da alıyoruz. Evet. Yine aynı tat. Yine iğrenç tat. Evet. Şöyle kutuya bakalım. Kutu gerçekten güzel. Kutu içindeki şu yazı da güzel olmuş. Sadece kutudaki şu büyük şey beni biraz düşündürdü. Hani olmasa daha iyi olur diye düşünüyorum. Bilmiyorum yani, kutunun bütün güzelliğini almış sanki. Kocaman bir şey var. Eskilere baktığımızda, eski Wii U versiyona baktığımızda küçücük bir yazı var burada. Hani bu niye bu kadar büyük olmuş anlamadım. Bu arada Wii U'da da Mario Kart açık. Takalım mı oyunu? Switch'e takalım. Switch'in içerisinde ne çıktı? Tabii ki Zelda çıktı. Bayağıdır başka oyun oynamadığım için Switch'te. Şöyle bir taktım. Şöyle bir genel olarak şunları da takayım da. Tamam. Ne yapacağız? Menüye gelip Mario Kart 8. Evet, şöyle Mario Kart 8 seçtim. Şöyle bir kıyaslamak istersek. Şöyle gözüküyor mu? Şu şekilde. Şöyle yapsam, evet, şu şekilde Güzel gözüküyor. Vallahi çok neonlar güzel gözüküyor gündüz gözüyle. Kamerada güzel çıktı değil mi? Şunu başlamak için şu iki tuşa basın diyor. Onlara bir basalım. Aa, select me diyor. Bu arada şuradan kendimi seçtim ve menülere bakabiliriz. Şöyle bir tekrardan bir yan yana getireyim ikisini. Görelim. Şöyle bir getirelim. Şöyle, ops, aynen. Şöyle baktığımızda menülerin yani farklı olduğunu görüyoruz. Yani aslında benzer ama Mario resimleri farklı. Kutudaki Mario resmi var. Bunda kutudaki Mario resmi var. Bunda ne var? Wii U versiyonunda. Wii U versiyonunda da şöyle yukarı doğru bir Mario var. Aynen bu. Durum bu. Biraz da görüntü koyacağım. Görüntüleri de araya serpiştiririm herhalde. Durumumuz bu. Oyun bu. Kutusunu açtık. Çok hızlı bir kutu açılışı oldu. Tadına da baktık. Tadı da böyle acayip acıymış yine her zaman gibi. Çocuklar yutmasın diye. Evet. Bir ufak hızlı bir kutu açılış videosunun sonuna geldik. Teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.